Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MacBookPro 13 inçlik modelini uzun kullanım testini yapacağım sizinle birlikte. Ben bu bilgisayarı 2020 Mayıs ayında aldım. Touch Bar'lı modeli. M1'li modellerden bir önce ya da iki önceki model olması lazım. Bu bilgisayarı Premiere Pro'da videoları editlemek için almıştım. Hala daha yeterli. Sizinle birlikte ele alalım. Kısaca size bilgisayarın özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bilgisayardan da ekran kaydını başlattım, şu anda görüyorsunuz. Benim bilgisayarım 2019 model 13 inç Touch Bar'lı olan modeli. Bilgisayarımın 2 adet Type-C girişi var. Bir adet de 3 mm'lik jack girişi bulunmakta. İşlemcisi 1.4 GHz bandında çalışıyor. 1.4 ile 2.4 GHz arasında çalışıyor yanlış bilmiyorsam. 4 çekirdekli Intel i5 modeli. Belleğim 8 GB. Grafik birimi Intel Iris Plus Grafik 645 modeli. Bu şekilde ekranı 13.3 inç arkadaşlar. 2560'a 1600 piksel. Depolama arkadaşlar, ben 256 GB modelini almıştım ama 512 ve 1 TB modelleri de vardı o zaman. Şimdi artık MacBook'lar, M1'ler, M1 Pro'larda 8 TB'a kadar yükseltilebiliyor. Dezavantaj olarak söyleyebileceğim en büyük dezavantajı bu bilgisayarın ekranı normal ekran koruyucu taktırmasanız bile çok parlıyor. Şu şekilde göstereyim, bakın ışık parıltılarını görebilirsiniz bu şekilde, kameranın da ışığından yansıyor bu şekilde. Ben bir ekran koruyucuyla kullanıyorum ama bu yansıtmayan modellerinden değil. Ekran parlaklığını emenlerden değil. Benimki de normalde de ekranı zaten çok parlıyor bir bilgisayarın. Ama benim tercih ettiğim ekran koruyucusuyla birlikte daha fazla parlıyor.
Pil kısmında 10 saat bize pil ömrü sunduğu söyleniyor. Ben Premiere Pro'da 4K video editlerken bu süre çok fazla düşüyor. Hatta çoğu zaman evdeyken bilgisayarımı şarjdayken kullanıyorum. Yoksa 2-3 saat beni bilgisayar ya götürüyor ya götürmüyor. Çok hızlı bir şekilde bitiyor. Tabii yoğun bir şekilde çalışırsanız bu süre tabii ki de azalıyor. Touch Bar'ı alıştığım ve güzel bir özellik. Yeni MacBook'larda bu Touch Bar kaldırıldı. Touch Bar'da arkadaşlar bütün fonksiyon tamalarını yapabiliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Kolaylıkla buradan Siri'ye ulaşabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Aynı şekilde klavyenin de parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Mesaj yazarken, emoji yollarken buradan kolaylıkla emojileri seçip yollayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş bence. Bilgisayar parmak iziyle çalışıyor. Touch ID'si bulunmakta. Bu da güzel bir özellik. Diğer Windows işletim sistemine sahip PC'lerde de yeni yeni laptoplarda da var. Arkadaşlar açıkçası belleğin 8 GB olması bana yetmiyor. Bir 16 ya da 32 GB olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü video editlerken, kurgularken bilgisayarın artık yavaş yavaş takılmaya başladığını hissediyorum. Render alırken biraz sorunlar yaşayabiliyorum. Ekranımız retina ekran. İnsan gözünü yormayan yapıya sahip. Bu da güzel bir şey. 2560'a 1600 piksel ekranımız. 500 nit parlaklığa sahip. Gerçekten çok parlak bir ekran. Ekranını seviyorum arkadaşlar bu bilgisayarın. True Tone teknolojisi. Daha önce iPhone 11 uzun kullanım testini sizinle birlikte gerçekleştirmiştik. Onu da kartlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar boyut ve ağırlığından bahsetmek istiyorum. Uzunluğu 1,56 santim. Genişliği 30,41 santim. Derinliği 21,24 santim. Ağırlığı da 1,4 gram arkadaşlar. Daha hafif bir bilgisayar olabilirdi ama gerçekten bu performanslarda bu bilgisayarın bu kadar hafif olması görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Çok hafif bir bilgisayar. Kamerasına gelelim. Kamerası gerçekten Zoom, Teams üzerinden ya da diğer platformlardan görüşme yaparken düşük ışıktaysanız gerçekten çok kalitesiz bir kamerası var. Kamerasından çok memnun değilim arkadaşlar. Size de göstereyim şu şekilde. Kamerası bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle arkasında kumlanmalar yapıyor ve ışık olduğu halde şu anda bu şekilde. Gerçekten çok da iyi değil kamerası. Yeni MacBook'larda yanlış bilmiyorsam 1080p'ye yükseltmişler 720p'den. Daha iyi iyileştirme yapmışlar yeni modellerinde. Kamerası da bu şekildeydi arkadaşlar. Sesi gerçekten çok iyi. Yeni stereo ses ve Dolby Atmos ses desteği bulunmakta. Klavyenin basma hissiyatı gerçekten çok iyi. Yazı yazarken ya da yazışma yaparken çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sesi de bu şekilde arkadaşlar. Size de göstermek isteyeyim.
Klavye sesi de bu şekilde arkadaşlar. Bluetooth 5.0 bağlantı teknolojisiyle birlikte geliyor bu bilgisayar. 61 wattlık güç adaptörüyle birlikte geliyor. Type-C üzerinden hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz bilgisayarınızı arkadaşlar. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar ekosistemde olması. Ben iPhone 11 kullanıyorum biliyorsunuz. Uzun kullanım testini birlikte yapmıştık. İşte AirDrop aracılığıyla dosya aktarımı, video, fotoğraf gönderimi olsun. Bunları kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Hem bilgisayara göndermede hızlı bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Hem de bilgisayardan dosyayı gönderirken telefonunuzda hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. İşte bir Apple Watch kullanıyorsanız mesela Apple Watch'unuz bileğinizdeyse saatiniz aracılığıyla bilgisayarınızın ekran kilidini açabiliyorsunuz. Yeni gelen macOS işletim sistemi Monterey'de telefonunuzdaki ekranı yansıtabiliyorsunuz bilgisayarınıza. O da yeni geldi bu özellik. O da güzel bir özellik bence. Şimdi bir de ses performansına bakalım bilgisayarımızın nasılmış. Şuradan hemen bir parça açalım.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through ice.
Ses performansı da bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Dezavantaj olarak söyleyebileceğim başka bir özellik ise bu bilgisayarın iki tane Type-C girişinin olması. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bunun yanında dönüştürücüler almanız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde dönüştürücüler almanız gerekiyor arkadaşlar bilgisayarı aldığınızda. Bir ucu Type-C, bir ucu USB girişi bulunan bir dönüştürücümüz. Burada yine bir Type-C ucu olan diğer girişleri HDMI, Type-C ve USB girişi bulunan bir adaptör. Bu da eğer benim gibi şu anda video kaydı yapıyorsanız Mac'lerde kullanacağınız bir adaptör. Bu da yine Type-C'den SD karta dönüştürücüsü. Bu da hub çoklayıcı da deniyor yanlış bilmiyorsam. Burada bir Ethernet girişi bulunmakta. Burada yine Type-C girişleri, USB girişleri, SD kart, micro SD kart girişleri bulunmakta. Bunları böyle bilgisayarınıza takıp dönüştürücü olarak kullanmanız gerekiyor. Bu dezavantajlardan bir tanesi. Yeni çıkan Mac modellerinde SD kart girişi ve diğer portlarda bulunmakta. Tekrardan Apple geriye döndü diyebiliriz. Tabi daha kalın oldu bilgisayarlar. Bu bilgisayarlarda iki tane giriş bulunduğu için daha ince ve daha hafif. Ama siz tabi hangisini daha çok seviyorsunuz? Bunları Bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar şöyle ekran kaydımı tekrar başlatıyorum bilgisayarımda. Yeni gelen güncelleme ile birlikte mouse'umuzu sağ alt köşeye çektiğimizde şurada bir gri bir buton gibi bir şey çıkıyor. Bu hızlı not arkadaşlar. Buradan kolaylıkla not alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi bu da. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi ben bu bilgisayarı kurgu montaj yapmak için almıştım. Onun dışında işte Lightroom'dan fotoğraf düzenliyorum ya da Photoshop'ta videolarımın kapaklarını düzenleyip yapabiliyorum. Bu şekilde dezavantajlarını ve avantajlarından size bahsettim. Apple ekosisteminde olursanız gayet memnun kalabileceğinizi düşünüyorum. Fiyatları tabii ki de fazla olsa da bu bilgisayarların güzel performans sergilediğini düşünüyorum. Ama bundan sonra alırsam da 512 GB ya da 1 TB olan modelini ve RAM olarak da 16 ya da 32 GB olanını tercih ederim ben. Bu şekildeydi arkadaşlar bilgisayarımız. Alt kısmını da göstereyim şu şekilde. Bilgisayarı masaya koyduğunuzda kaydırmaz kısımları var. Bu şekilde gayet ince bir bilgisayar. Geldik videonun sonuna arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.